Merhaba arkadaşlar. E, İsterim e, seçim programımı açılayım. E, hem ne kadar bizler e, onun adaydı ve yoksa bir siyasi hizmetti. E, bizler yani imkansızlıktan ötünde böyle iki yıl önce, üç yıl önce böyle bir seçim programımız yoktu. Yani seçim çalışması. Yani başlayalım üç yıl içinde çok ailelere uğraşak, e, ve bir imkan sarf ve e, hatta çok oy kazanmak için. Ve halkı da uyarmak. Mesela şimdi e, dikkat vermişim, e, çok halk var ki biz istedik oy kazanacağız. Yani, ve yüzde yüz de oy verirler bize. Bazen kartın çıkartmıyor ya kartın yenilemiyor. E, bizler yani cerebileri önceden bir işler edeydik. əhsadır indi fazla oylı qazanardıq. Onsuz bütün yani düşmənlər, bütün həzplər bir bir şeydə e, carda qalmışıq. Ənən mənim indi həz edirəm. bir şeylər açıqlayım, o proqramı da bahs edim. Onca düşmənlər çox seçmə gəlmir. Həz edir seçmə getsinlər. Çünki e e e e e əgər getməselər manası de baba oy kazanır. Yoksa çoğu başka hizplere oyun verir. Yani bu kere Türkmen'e oy versinler, başka hizplere vermezler. Çünkü başka hizpler öz kaymeleri var, öz hizipleri var. Bas Türkmenler Türkmen'e verseler bu kere düşmanın oyu çok olsun. Çünkü de bacanırsa, çünkü de cüvanırsa oyu ona verir. Çünkü oy bir amanettir. Sen bu amanetleri bir deney versen bu oya sahip çıksın, bu çürsüye çıksın. Bu sandalyeye sahip tıksın. Tabi ben hazzedilem o notları almışım ki e, eğer kazanırsam bunlar üzerine çok ciddi çalışırım. Giden defada e, çok ciddi çalışmalarım oldu. Güzel e, projeler verdim. Bazı işte oldu, bazı olmadı. Güzel e, onarlar, istekler. E, ama giden e, sefer diyelim Az oldu, çox olmadı. Bu dəfə bir kürsü olduğuna, bu kürsünün mütləq ağırlığı var. Hər çıq oraya getsə, görə o kürsü çox iyi səhbət çıxır. Yəni o kürsünün ağırlığı, yəni o bir kürsünün ağırlığı cəldə bu kürsü üzərinə. O üçün millət jaramını dəyərləndirsin və seçmə getsin, hətta o kürsü ağırlıqdan bir çox oy qazansın. Təbii ki, mən ayır qazanısam işim iş, nə olar? Ee, Cidsam, Canan Cidan defa açımın Türkman kıyafetiyle e, yemindim de Türkmanca olur Cidan defa açımın. Çünkü isterim orada görsünler bir Türkman temsilcisi var. Onun için de Türkmanca Bizim yanımızda e, neye çok önem versek önemli de birinci defa bizim Erbil'de özellikle varlığımız yavaş yavaş silinmekte dilimiz yavaş yavaş bitir kültürümüz onun için her aday en büyük hedefi jaranı olsun diline kültürüne varlığına sahip çıksın onun müdafaası için onun uğruşsun yapsın Ben her zamanda her zaman beni yapmışam kazansam da munu üzerine çok ciddi çalışıyorum. Tabii önemli bir nokta da var. Burada de açıdan beş sandalyemiz var indi Şimdi oldu içi. Biri Süleymaniyeti, biri Erbil'ti. Mesela bizim tabi coğuluk Erbilse bir sandalye çok azdı. Biz o zaman, ben ilk projem bu, ilk çalışmam ne olar. Parlamanı kazanırsam. En azından başlayayım o dört çürsünü Yani bir çürsü eğer sinemayız olursa dört elbette onun işini yapım, onun işini yapım ve bir işlerimden biri olur. Ee, en önemli şey de Cenada bizim düşman okullar diye, düşman eğitimi diye, kültürel mesela çünkü bizim iki dairemiz var biri eğitim kültür e, eğitim dairası bir de kültür dairesi. Bunların e, haykariyası, bunların butçası, Bunlar üzerine çok yazdım da. Ve bu defa düşünüyorum, daha fazla ciddi, çünkü bir çürüsü olan derece, o çürüsü bunların uçuşunu yapsın. Ben cidden sefer, e, Türkmen Çoğu'nun e, projesini, proposalını yani hem yerde onayını aldım. Bazı meclislerine de cevap rast geldi. mən mən gənclə gündəmə aldım çünki çox durşu mən müstəfid olmayıb ə hökumətdən əgər bu olsa ə məsələn bir az para ilə əgər qalırsa belə proqresə uyğunlaşırsa yəni bir müstəsmir ucuz parayla yapsa yəni xəxə ucuz satırsa bütün şmanlarsa bütün çox istifadəsi onlar bu bir arədə toplandı. bütün xidmətdə orada olan işlər cəmiəndən

Tabi düşünürüm, bizim az şu mahallelerimiz, şu bu cüneyinde o mahalleler hamsi veren olup, hamsi yıkılıp. Bunlara e, cidden defa da projelerimde yazdım, çok da üzerinde işledim ama e, neticesi olmadı. E, bir defa aynen bunları cündeme çatırım. Çünkü bir tane bir yerden çaldı. Tabi hani Erbil'e de, her acalar eseri yerlere e, bu mahallelerimiz hamsi eseri yerlerdi. Akmal Ceram'a ne çok ihtimam versin. Sefer o bir dönemde ihtimal ihtimam vermedi. E, bir uzun ciddi cündeme jatılam hatta ihtimam versin. Tabi e, en önemli şey e, yani biya. neden de miyim çok böyle kanser hastalığı, e, hastalıklar şey e, çok olup da sebebi de çevranın pisliğinden canlı. Çavra eğer temiz olsa, o da ne dendi olur? Suğumuzu kullanak, ağız açak, eğer bunun etrafı hapsa ağız olsa, bu gün bu kadar e, pislik de olmaz. Çünkü şimdi Erbil bir toz için Buna Bunu çok ciddi bir e, proje olur. Bunun üzerine çalışın. Biz şimdiye kadar e, burada sağlık ve eğitime çok önem verilmeyip, ciddi bir e sualluq və əhəmiyyətli. Səfar çox üzərinə yazdım, proqra yazdım. E, Amma icra etəcəlmədir. Bu dəfə Bəlzanəcəli yenincə başdan çox ciddi dururam. Çünki onun əhəmiyyətli şey bilmə məhəlləsi, bir, bir toplumsı, sağlam bir təhsildir və sağlam bir e, sağlamlıq e, e, Tabi öğretmen ne çok önemli olan sefer. Ee, gerçekten neden? Eğer öğretmene önem yani eğitime önem Bir memleçette de eğitime önem o memleket öce düşer. O da ileriye gider. E, çünkü eğer eğitimimiz carda kalırsa, bütün toplum carda kalır. Sağlığımız iyi bir sistem içinde sigortalı olmursa, o yoksa e, devlet e, iyi kullanmasak, Bugün herkes ha özleşer özel hastanelerde özel hastanelerde çok bağlı de çok hak gerçekten bugün gün devlet hastanesi eğer bir ihtimamı de diyeceğim mağenade fahslarda ilaçlarda hamsi devlet hastanesi için de olsa insanların çok faydası olur. Cen sefer bunun üzerine işledim de. Mes icraatı cetmandı. Bu kadar canı cünneme cetmandı. Bu işlerim üzerinde. Bugün bir müşkülümüz var Erbil'de kastan Yani baksan dilimizi e, çok önem verilmeyip bir de çim, milli çimliğimiz var. Mesela bir yere geçsen Hakkı e, Tüçman yazmıyorlar. E, o için bunun üzerine çok cana yayıncı baştan takip ederim. Cana sefer çok takip ettim. biz bu seferde çok takip ederim. Çünkü yavaş yavaş bizim eğer gelirse yazmışsalar bize Tüçman, e, bir gün gelir bu kavim kalmaz. O için bunun uğruşunu yapmak çok da ee, mil, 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 milli bir coğrafya. Tabi düşmanı artı indiye kadar bir bütçe koyulmayıp milli çalışmalar artı, eğitim kültürel işler artsı, sosyal işler artsı, siyasi işler artı hiç koyulmayıp. Cidden sefer çok e, oldu ama icraata gelmedi. E, o, o, zamanlarda maddi meseleler, maddi sıkıntılar vardı. Bu sefer cidden bunu üzerine işlerim. Çünkü bizim bir acel bütçemiz olmasa bir şey yapabiliriz. Onun için bu bütçeyi isterim parlamanda sağlansın. Çünkü o cidden sefer dediler, dediler eğer şey geldi, gelir e, e, yani bütçe geldi parlamana, o zaman dedi sen orada e, parlaman içinde gündeme cündeme bir şeyler tutmanız koyulsun. Yani bir bütçe. İnşallah bu kadar eğer parlamana geldi, e, havlun vererek bir bütçe tutmanız koyulsun o bütçe içinde. Uh, Tabii indi uh, herkes başını tayin olsun. Neden? Çünkü insan mezun olan e, uh, takarruz tayin olsun. Hükümet eğer jasa özel sektöre, kıta'a kasa önem verse ve bir kanunla da özel sektör aynen kıta'a kas, kıta'a amşumun olsa yani bütün hukuku olsun, otlası, saati, e, amaçlığı, o zaman hak daha düşülmez. Genel e, e, e sektör ücretsin, diğer özel sektör ücretsin. Özel sektör ücretsin, hükümet çok önemli. Ve bunun üzerine projem de var idi. Biz bir defa daha fazla bunun üzerine duruyoruz. Çünkü şimdi çok hakkın, çok cansın. Çünkü mezun oldu, en çok e, maanetler nedir? Ta'in olmalılar. Genel sektör eğer önemliyse ta'in yerine orada ta'in olurlar. Bizim celerimiz nedir zayıftı? şu bazı ihtimal yedirik, e, cellerimiz neft, şey, neft üzerine. Cesa önem verirse ziraata, sınaata, turizm yani siyahata, bundan çok e, celler kazanarak. seferde benim bir projem vardı, verdim ama izraata gelmedi. İndi cennem bunun üzerine işleyeceğim, eğer cennem kazansın. Ben düşünürüm, cellerde, milletten, partilerden beraber bir projelerin e, onların da fıçı almak, onların da destekini alma onların da imzasını almak. <laughs> ben diyeyim bu Mami Yavuz'un daha bir, bir milletin e, projesi bir milletin istekini, önerisini. E, Haftada bir kere de olmasa, ayda bir kere e, partilerden ve milletten görüşmek e, fırsatı olsun. E, ya özüm, cedim, ya davet edin özlerin projelerin fikirlerini alım. hatta onun üzerine işleme daha güçlü olan. Çünkü bir arkadaş dedi, dedi, yalnız iş etsem olabilir, çok işi şey olmaz. Ben Ciden Sefer, e, tabi yazdığım projeler, öner, öneriler, istekleri ettim bir kitap. E, tabi o kitaptan çok istifade ederek, eda, ed ederim. E, çünkü çok değildi de bir kitabı uygulasaydı, çok faydası olardı bu bölgesi ama uygulanmadı. Ben bu kitabı daha güçlü ederim, daha içinden de faydalanırım. Olabilir bazı şeyleri, projeler daha fazla kuvvetli ederim. E, takdim ederim, canım yani bir yeni kitap çıkartmak için. Ee, tabi Bünyat Fakültesi'nde e, mesela böylece olan e, Süleymaniye'de e, duyduğuma göre orada Farizze bölümü açılıp, burada da mesela Türkçe bölümü açılıp Bünyat Fakültesi'nde, Külliyet Bünyat'ta. Ya yani bizim çok düşünme Türkçe maştabından öyle e, Türkçe okunsa o zaman cidebilerler maştablarımızda ders versinler. E, bunlar genel olarak e, bu düşüncelerimdi. idi, düşüncelerim Bunlar üzerine çok ciddi çalışmalarım var. Vakıhtan da çok şeyler alabilirim. Yani proje, fikir, bunları da edebilirim. E, parlama ne yaparım, parlamanda üzerine işleyelim. Bu gün müsafə mənbələcəram millətdən çox içici olanlıq, həzməldən çox içici olanlıq bərabər işləməkdə məvbənim seçim proqramı idi. Hözrətim sizə bildirdiyim, sağ olun, təşəkkür edirəm.